Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz ses bilgisi. Ses, harf, alfabe. Öncelikle bunlarla başlıyoruz. Ciğerlerimizden gelen havanın ses yolunda oluşturduğu titreşimlere ses denir. Bu dildeki sesler harflerle gösterilir. Harflerin sistemli bir biçimde bir araya gelmesiyle alfabeler, diller oluşur. Türk alfabesinde yirmi dokuz harf bulunur arkadaşlar. Türk alfabesindeki harfler ünlü yani sesli harfler, kalın ünlüler A, I, O, U, ince ünlüler E, İ, Ö, Ü. Ünsüz tarafa geçtiğimizde sert ünsüz. Bunun şifresi neydi arkadaşlar? Fıstıkçı Şahap. Geriye kalan bunun dışındakiler ise yumuşak ünsüzleri oluşturur. Yani sert ünsüzleri fıstıkçı Şahap şeklinde kodlarsanız daha akılda kalıcı olur. Ünlü harflerimizin özelliklerini aşağıdaki tabloda inceleyiniz. Şimdi arkadaşlar kalın ünlülerimiz A, I, O, U. Fakat bunlardan düz, yuvarlak, geniş, dar olmasına göre inceleyelim. Düz ünlüler, aynı zamanda geniş ünlüler, A, E, yuvarlak ünlülerden geniş ünlüler, O, Ö. Dar ünlüler ise I, İ, yuvarlak ünlülerde dar ünlüler ise U, Ü. Yani geniş ünlüler A, E, O, Ö. Arkadaşlar yazılışına göre de ayırabilirsiniz bunu. Dar ünlüler ise I, İ, U, Ü şeklindedir. Bu tablo bizim için çok önemli. Pekiştirme ile devam edelim. E, verilen sözcüklerin ünlülerine ait özellikleri tabloda öğrendiklerinize göre yazınız. Bunu ben yapıyorum. Şunu kendiniz yapıyorsunuz pekiştirmek amaçlı. Gözlerinde yuvarlak, geniş, bakıyoruz arkadaşlar şöyle. Ö, E, I, E. Düz, geniş ve aynı zamanda düz, dardır. İ ünlüsü var.
Ses olaylarına başlıyoruz arkadaşlar. Hece yani ünlü düşmesi. Son hecesinde I, I, U, Ü ünlüleri olan bazı Türkçe sözcükler ünlü harf ile başlayan ek aldıklarında son hecesindeki ünlüyü kaybeder. Buna ünlü kaybı, hece düşmesi, ses düşmesi, ünlü düşmesi denir. Genellikle arkadaşlar ünlü düşmesi olarak göreceksiniz. Örnek, şimdi ağız kelimesine arkadaşlar biz ım ekini getirdiğimizde ağzım oldu. Bakın şuradaki ı harfi düştü. Burun kelimesine arkadaşlar un eki geldiğinde burnun oldu, u eki düştü. Şehrimiz, buradaki i eki düşmüştür. Birkaç sözcük bir araya gelip yeni bir sözcük oluştururken de ünlü düşmesi olabilir. Cumartesi kelimesinde arkadaşlar bakın ünlü düşmesi vardır. Kahvaltı kelimesinde ünlü düşmesi vardır. Nasıl kelimesinde aynı şekilde ne asıldan geldiği için ünlü düşmesi vardır. Pekiştirme. Aşağıdaki sözcüklere verilen ekleri ve sözcükleri ekleyerek sözcüğün son halini yazınız. Yine aynı şekilde bu kısmı sizin yapmanızı istiyorum pekiştirme amaçlı. Şurayı ben yapıyorum. Akıl kelimesine ne olur ınız eki geldiğinde ortadaki ı düşer. Resim kelimesine im eki geldiğinde i düştü. Resmim oldu. Oğlu ne olur? Burada ne oluyor? U eki düştü. Şimdi dikkat etmeniz gereken bu kısma bakıyoruz. Türkçemizde iki ünlü yan yana gelmez arkadaşlar. Bu nedenle sözcükler birleşirken ünlü düşmesi meydana gelir. Niçin kelimesinde niçin oldu? Güllü aç kelimesinde güllaç olmuştur. Pekiştirme. Aşağıdaki dairelerin içinde yazılı sözcüklerin hangi ekleri aldığında ünlü düşmesine uğrayacağını bulunuz. Uygun ekleri yuvarlak içine alınız. Burada zaten gösterildi arkadaşlar. Sabır kelimesine ım eki geldiğinde ne olur? Sabrım yazabilirsiniz. Sabır kelimesine ı eki geldiğinde ne olur?
Sabrı. I düştü. Şimdi sabır kelimesine da eki geldiğinde, dan eki geldiğinde, d eki geldiğinde bir düşme meydana gelmez. Şükür kelimesine ü ekini getirdiğimizde ne olur? Şükrü. Yani ortadaki ü düşmüş oldu. Şükür kelimesinde e eki geldiğinde şükre, yani şükretmek diyebiliriz. Alın kelimesine a eki geldiğinde alna, buradaki ı düşmüş. Alın kelimesine yine ım eki geldiğinde ne olur? Alnım. Yine arkadaşlar ı düşmüş. Geçiyoruz ünlü daralmasına. Türkçe'de A, E geniş ünlüleriyle biten, bakın arkadaşlar buraya dikkat ediyoruz. A, E geniş ünlüleriyle biten sözcüklere yor eki geldiğinde sözcüğün son hali A, E neye dönüyor? I, Ü, U, Ü'ye dönüşür. Buna ünlü daralması denir. Şöyle anlıyoruz arkadaşlar. Anlay- anlıyor kelimesindeki, biz şimdi bu kelimeyi gördük. Yoru görmüyoruz arkadaşlar. Kapatıyoruz. Anlamak oluyorsa evet oldu. O zaman A'nın I'ya dönüşmesi ne oldu arkadaşlar? Onu darlaştırdı. Bekliyor kelimesinde beklemekten geldi. E, i'ye dönüştü. Bilmiyor kelimesinde E, i'ye dönüştü. Bilmekten gelir çünkü. Yürümüyor kelimesinde E, Ü'ye dönüştü arkadaşlar. Kaynaştırma harfi Y, D, yemek sözcüğün kökünde ünlü daralması oluşturur. Bakın dikkat edin. Y harfi, demek, yemek. Bu da bir istisnadır arkadaşlar. Yani yor eki dışında şurası istisna oluyor. Örnek diyecek kelimesinde demekten geldiği için bakın Y harfi var. O yüzden burası da ünlü daralması olur. Yiyecek kelimesi aynı şekilde i'ye dönüştü.
Diye kelimesi demekten gelir. İ'ye dönüştü. Pekiştirme ile devam edelim. Aşağıdaki sözcüklerin hangilerinde ünlü daralması geçtiğini bulup uygun bölüme işaretleyiniz. Bekliyor kelimesinde tabii ki de var. E, i'ye dönüyor. Geliyor kelimesinde hayır. Çünkü yoru kapattığımızda gele diye bir kelime yok. Açıklıyor kelimesinde açıklamak var. Yürümüyor kelimesinden yürümek var. E, i'ye dönüştü. Çalışıyor kelimesinde yok arkadaşlar. Söylüyor kelimesi de söylemekten gelir. Aşağıdaki kutularda yor ekini alan hangi sözcüklerin son harflerinde ünlü daralması olacağını bulunuz ve yuvarlak içine alınız. Arkadaşlar şimdi beklemek kelimesine yor geldiğinde ne olur? Şöyle isterseniz yazalım. Bekliyor. Bakın i oldu. Görmek kelimesine yor geldiğinde ne olur? Görmüyor. Yaşa kelimesine yor geldiğinde ne olur arkadaşlar? Yaşıyor. Darlaşma oldu ama diğerlerinde okumak zaten u, uyumak, bilmek, görmek, gezmek bunlar da olmuyor arkadaşlar. Şimdi şuraya bakalım. Anlamak kelimesi anlıyor. Demek kelimesi diyor. E, i'ye dönüştü. Silmek kelimesi silmiyor. Katlamak kelimesi katlıyor. A, i'ye dönüştü. Yan tarafta dinlemek kelimesi dinliyor, izliyor, sürüyor, kavruyor, temizliyor, saklıyor. Arkadaşlar ünlü daralması da bu şekilde.